Merhabalar dostlar. 22 Temmuz 2024 18.36'da Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi. Arkadaşlar iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Hemen bakalım hangi hisseler ve ne tedbir kararları. Zaten pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye özet bilgi olarak geçilmiş. Hemen haberi okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında EAHO Işıklar Enerji Yapı Holding herhalde arkadaşlar 23 Temmuz 2024 yani yarından itibaren 22 Ağustos 2024 tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diye yazıyor. Peki ikinci hissemize baktığımız zaman hangisi? Yine bu da 22 Temmuz 2024 seans kapandıktan hemen sonra gelmiş. BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Burada da pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye özet bilgi geçirmiş arkadaşlar. Baktığımız zaman ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Dirit payları 23 Temmuz 2024 tarihi işlemlerden 22 Ağustos 2024 tarihli işlemlere kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Peki emir paketi neyi içeriyor? Emir paketi arkadaşlar piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanmasını kapsıyor arkadaşlar. Bununla beraber yine dirit paylarına kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri de devam edecek bu süre boyunca. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.